Efes Tarlası Yaşam Köyü'ndeyiz ve buranın mimarı Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Hanım'la beraberiz. Bu mekan nasıl oluştu başkanım?
Efes Tarlası Yaşam Köyü aslına bakarsanız bir hayalle oluştu. Bizim bir hayalimiz vardı. O da gerçekten tekrardan insanları üretimle bir araya getirmek, üretimin ne kadar önemli olduğunu anlatabilmek ve bu kadim toprakların bereketine bereket katabilmekti. Geleceğe köprü atabilmekti. Ve bu yüzden köy enstitülerinden aldığımız ilhamla birlikte ona yakışır çocukluktan başlamak üzere yetişkinlere ve ilk defa toprakla bir araya gelecek, tarımla uğraşmak isteyen bütün herkesi kapsayabilecek ve doğru tarım tekniklerini öğretebileceğimiz bir yer hayal ettik. Ve bu yerin hayalini gerçekleştirebilmek için bir toprak okulu kurduk. Bu toprak okulunda çocuklarımız toprakla bir araya gelecekler, tohumları öğrenecekler, tohumları ekecekler, tohumlardan ürettikleri ürünün nasıl gerçekleşebildiğini görecekler. Ve onun haricinde de aynı zamanda bir toprak kütüphanesi kurduk. Doğru bilgiye o kitaplarla ulaşılabilir dedik ve insanların dokunarak ve aynı zamanda uygulama sahası bulabilecekleri bir alan Efes Tarlası Yaşam Köyü. Bu anlamda yerel tohumlar bizim için çok önemliydi. Gerçekten Efes Selçuk halkından faydalanarak yerel tohumlarımıza ulaştık ve o yerel tohumlarımızı da toprağımızla buluşturduk. Bundan sonraki aşamasında da bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi geçmişten geleceğe ve günümüze kadar tarımın nasıl evriştiğini herkese anlatabilmek istedik. İşte o yüzden İsmail Hakkı Tonguç ismini verdiğimiz bir tarım müzesi kurduk. Ve buraya geldiğiniz zaman direkt Küçük Menderes Havzası'nda ve Efes Selçuk'ta hangi bitkiler yetişiyorsa, hangi ağaçlar yetişiyorsa birebir onları deneyimleyerek ve onlara dokunarak görebiliyorsunuz. Onlardan nasıl yeni üretimler yapılabileceğini kavrayabiliyorsunuz. Ya da yepyeni bir ürün deneyeceksiniz. Artık çiftçilerimizin kendilerini deney olarak ya da kendi topraklarını deney olarak kullanmalarına gerek yok. Hayır, biz burayı sonuna kadar açıyoruz ve aynı zamanda belediyemize ait çeşitli tarlalarımız var. Oraları da denemek amaçlı olarak açıyoruz ve çok önemsediğimiz bir şey. Ürettiğimiz bu yerel tohumlardan üretmiş olduğumuz fidelerimizi çiftçilerimizle bir araya getiriyoruz ve onlara hem zirai mühendislik anlamında danışmanlık veriyoruz hem de yeşil atıklardan oluşturduğumuz kompost gübrelerimizi onlara veriyoruz ve doğal üretimi teşvik ediyoruz. Ürettikleri ürünleri de onlardan satın alıp halkımızla buluşturuyoruz. Aslına bakarsanız Yaşam Köyü adını koymamızın sebebi de bu. Çünkü işin içerisinde eğitimin olduğu, toprak okulunun olduğu, toprak kütüphanesinin olduğu, tohum merkezinin, tarım müzesinin Ve bizim için en önemli olan kadınların direkt ekonomik hayatın içerisine dahil olacakları, üreticiyle tüketicinin gözlerinin içine bakarak o alışverişi gerçekleştirecekleri ve kadınların el emeklerinin değerlendireceği üretici kadın pazarının kurulmuş olmasıyla birlikte aslına bakarsanız Yaşam Köyü yaşamın ta kendisi haline geliyor ve biz de bu Yaşam Köyü'nü bütün herkesi bekliyoruz.
Tam bir kadınların mührünü bastığı yer, korkuluğumuz bile kadın.
Aynen. Evet, kadınların mührünün bastığı bir yer. Bu benim hayalimdi. Bana inanan hem çalışanlarımız hem de çok güzel bir kadın ekibimiz var. Kadın Kalkınma Kooperatifimiz de bu işin içerisinde zaten, Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz. Onlarla birlikte biz hayallerimizi gerçekleştirdik. Çünkü kadının en büyük derdi çocuğunun geleceği. Biz çocuklarımızın geleceğine sahip çıkıyoruz. Evet, korkuluğumuz bir kadın. Çünkü kadının korkacağı hiçbir şey yok. Yeter ki hayal etsin ve bir araya gelsin, adım atsın diyoruz. Biz adım atarak doğru bir iş yaptık ve bundan sonrasında da devamını da getireceğiz.
Selçuk Efes'in bir de mandaları meşhur olmaya başladı. Mozzarella peyniri yemeye devam edeceğiz herhalde, değil mi?
Evet, İzmir Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla burada 9 tane kadına 3'er taneden olmak üzere manda teslimi yapıldı ve Selçuk Efes Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, bahsettiğim kadın kooperatifi ile birlikte de işlemeye başladılar. 27 mandayla başladığımız yolculuğumuz 53 mandayla devam ediyor. Evet, manda sütünü almaya devam ediyoruz. Kooperatifimiz mandasını ve yoğurdunu, mandanın kaymağını ve aynı zamanda yoğurdunu üretmeye devam ediyor. Bir yerden de İzmir Büyükşehir Belediye'mizin çok yakın bir zamanda kuracağı bir mandıra olacak. O mandırada da aynı zamanda İzmir mozzarellasını bütün dünyaya tanıtabilme fırsatımız olacak.
Buranın açılışı çarşamba günü Genel Başkanımızın gelmesiyle olacak herhalde. Bir de ondan bahsedelim isterseniz.
Evet, 2 Haziran Çarşamba günü Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun teşrifleriyle açılışımızı gerçekleştireceğiz. İnanın çok heyecanlıyız. Saat 19'da burada şölen havasında pandemiden sonra güzel bir açılış olacak ve Genel Başkanımızın geliyor olması bizim heyecanımıza daha da büyük heyecan katıyor zaten.
Yüreğinize sağlık başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de emeğinize sağlık.